Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyorum bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi bir olan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklım alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdün, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Rezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp giderdi. Benzin mum gibi giderdi. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu.